Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Uşak Üniversitesi Rektörlüğü tarafından yeni memur ataması yapılmış olacaktır. Herhangi bir şekilde sizlerin şahsen gitmesine gerek kalmadan posta ile de başvuru yapabilirsiniz. Maalesef online başvuru açılmamış. Bilginiz olsun arkadaşlar. Uygunsanız lütfen yapın başvurunuzu. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Herhangi bir şekilde yazılı veya sözlü sınav yapılmadan doğrudan puan üstüne göre bir atama mevcuttur. Buraya büro personeli herhangi bir lisans mezunu başvurabilecektir. En az 60 puan istiyor. Diğer büro personelinde ise herhangi bir lisans mezunu işaret dili sertifikasına sahipse başvurusunu yapabilir. Diğer büro personelinde yine herhangi bir lisans mezunu fakat yabancı dil veren lisans programından mezun olmanız ve 3 yıllık içerisinde YDS puanından en az 85'e sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Herhangi bir ön lisans dışında bazı bölüm şartlarının var olduğu ön lisanslar da başvurabiliyor. Bunlar hangileri? Büro yönetimi, sekreterlik, yönetici asistanlığı, sekreterlik, ofis teknolojileri gibi büro hizmetleri yönetici asistanlığı ön lisans mezunları en az 55 puanla başvuru yapabiliyor. Muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe gibi alımlar mevcuttur. Diğer büro personelinde bilgisayar programcılığı ön lisans mezunları mevcuttur. Diğer büro personelinde herhangi bir lisans mezunu olmakla beraber Excel veya Word sertifikası istemiş olduğunu belirtmek istiyorum. Spor uzmanı ataması yapılacaktır BESYO mezunlarından. Tekniker düzeyinde çevre, çevre kirlenmesi kontrolü, çevre koruma gibi bölüm mezunları, laboratuvar teknolojisi bölüm mezunları başvurabilecektir. Fakat en az B sınıfı sürücü belgesi istemiş durumda arkadaşlar. Tekniker kimya düzeyinde atama mevcuttur. Bunun içinde laboratuvar teknolojisi ön lisans mezunu ve B sınıfı ehliyeti istiyor. Tekniker bilgisayar düzeyinde atama mevcuttur. Elektrik elektronik teknisyeni ataması mevcuttur. İnşaat teknisyeni lise düzeyinde, bilişim teknisyeni, mobilya teknisyeni veya sağlık teknikerlerinden tıbbi laboratuvar, ağız ve diş sağlığı mezunları başvurabilecektir. Koruma ve güvenlik görevlisi ataması olacaktır. Ön lisans mezunları başvurabilecektir buraya. Destek personeli, ortaöğretim mezunları, hizmetli kategorisinde yine lise mezunları başvurabilecektir arkadaşlar. Lise dengi mezunlarından iç ve dış mekan temizliklerine sorumlu olacak şekilde en az 3 yıllık deneyimle beraber başvurunuzu yapabileceğiniz atamalar da mevcuttur. Destek personeli farklı farklı alımlar mevcut. Bunların linkini zaten yorum kısmına sabitlemiş oldum. Rahatlıkla tüm detaylara erişim sağlamış olacaksınız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak diğer bütün atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.